Arkadaşlar az önce bakım yaptım ama dudak kremi sürmedim. Ee, hangisini süreyim sizce? Tabii siz şimdi videoyu hemen izlemeyeceksiniz de. Ben şimdi şu çileği sürmek istiyorum. Çilek çünkü renk veriyor. Çilekli olan, çilekli olanı biz önceden A yüz bir'de almıştık dokuz liraya. Şu vanilyalı, şu naneli, nanelisi olan da yepyeşil. Şuna bak, çok güzel. Aslında az önce video çektiğimi zannediyormuşum. Çekmemişim. Bakım falan yaptım yani yüzüme biraz sadece krem sürdüm yani. Sonra fark ettim ki açmamışım kamerayı, kamer-, kamerayı. Ve arkadaşlar bebeğimizi bunu da A yüz bir'den aldık. Ee, pardon ne A yüz bir ya, kantinden aldım ben bunu. Ee, yok nereden aldım lan ben bunu? A yüz bir'den aldım bunu. Tamam, okey okey. Ben bunu A yüz bir'den, A, A yüzden aldım arkadaşlar. A yüz bir'de satılıyor. <laughs> Tabii kalmamıştı da şimdi çünkü iki tane kalmıştı. Tabii bunun ayakkabıları böyle değildi. Ben bunu böyle bir tane bebeğimde vardı bu ayakkabılar, onları aldım. Saçı daha güzeldi, daha topluydu. Ben bunu açtım. Çantası yoktu. Ben taktım. Aylin farkıyla <laughs> diyelim biz buna. Buna bile bakım yaptım artık yani. Düşün öyle. Neyse arkadaşlar. Bir tane oyun vardı. Ben videosunu çekmiştim. Ondan sonra size bahsedeceğim. Beğenenler yoruma yazsın. Anlatırım. Veya Aylin bana anlatır mısın merak ettim diyenlere de anlatırım. Veya bir dahaki videomda da anlatabilirim. Bilmiyorum. Zamana göre, ne yaşayacağıma göre. Zaten yarın okula gideceğim. Sizleri çok seviyorum. <laughs> Bay bay. Yarın cehenneme doğru <laughs> gidiyorum arkadaşlar. Bay bay.